Merhaba oyun severler, merhaba Ikotify izleyicileri, Canoburg serisine hoş geldiniz. Bugün beşinci yayınımızı yapacağız. Bir önceki bölüm içerisinde şu bölgede gördüğünüz yerin yerleşimini yapmış idik ve e, bazı hedeflerimizi de gerçekleştirememiş idik. Mesela neydi? Nüfusu işte iki bin iki yüze çıkartabiliyor muyuz? Ve bunun yanı sıra buradaki bazı ana binaları yapabiliyor muyuz? Bir önceki yayın içerisinde biz buraya itfaiyeyi koyduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir de polis istasyonu koyduk. Gerçi gündüz olunca bakarız ama tek polis istasyonu gözüküyor. Sanırım tek bir onu koyduk. Ee, daha da koyacağımız işte farklı yapılar olacak. Atıyorum nedir? Sağlık ocağı. Koymadıysak itfaiye. Gerçi gözükmüyor az önce dediğim gibi. Ee, okullar, yani ilkokul ve ortaokul açık. Ee, bunları kademe kademe yerleştireceğiz ama tabii bazı sıkıntılarımız da var. Mesela bunlardan birisi nedir? İş ihtiyacı, yeni iş yerleri kurmam, bakmam lazım. Ee, bunun yanı sıra bazı ticari yerler yapmam lazım ki gerçi bunun için de yeni evler kurulması lazım. Yine geçen bölümden hatırlamış olduğum, e, buradaki altyapıyı da bir miktar iyileştirmem lazım. Hatta yeri gelmişken bakınız mesela bin kırk para istiyor ama hepsini koyamıyoruz çünkü şehir şimdilik yeterince kazanmıyor. Bunun tabi sebeplerinden birisi de geçmişte aldığım borçlar olabilir. Çünkü buradan dört yüz lira veriyoruz, buradan iki yüz lira veriyoruz diyelim. Lira da iyi oldu. altı yüz liralık ek bir kaybımız var ama sabah oldu. Gayet de paraları toplamaya başlıyoruz sanırım. Ee, şimdi bazı yerleşim şeylerini, e, daha yapabileceğiz. Mesela buradaki şu su hattını yeterince uzatalım. Değil mi? Buradaki insanlar en azından susuz kalmasınlar. Şöyle, hatta buradan da yukarıya uzatabilirsek çok şık olacak. Biz buraya mesela polis istasyonu yapmışız. Polis istasyonunun dibinde nasıl suç sıkıntısı olur? Bunu da merak etmekteyiz. Sanırım gündüz vakti bir hırsızlık vakasına uğramışız. Ee, hı, güzel. Şimdi biz buradaki bölgeleri yavaş yavaş yerleşimlerle dolduracağız işin aslı. Mesela niçin bizim şurada, e, yeterince ticari yerimiz yok? Hop, şimdi buna cevap olarak birkaç tane yercik yapalım. Mesela böyle, böyle, böyle olsun. Şunların geriye kalanı da, e, normal ev olsun. Atıyorum bunların yine bazılarını şöyle de koyabiliriz. Atıyorum bir böyle yer olsun, şöyle bir yer olsun, şöyle bir yer olsun. Şu arası da oluversin. Şimdi bunun geriye kalanı hop doğrudan ev bölgesi. Hmm, yanlış hatırlamıyorsam şu civara okul, şuraya şey yapacaktım. Yani şu üçünü bir ayıralım. Üçünü yapı olarak ayıralım. Şu bölge içerisine Ev yeri ayarlayalım ama evleri koysak dahi bunların arasına da şöyle ufak bir karecik ayırıp şey yapalım. Oo, bir de bir uyarı varmış. Low happiness diyor. Ee, şehir sanırım, gerçi neresi mutsuz anlayamadım. Burada genel mutluluk olarak şey diyor ama ee, biraz da park yerleri yapmamız gerekmekte. Şimdi bu taraf şöyle işlene dursun diyelim. Ben şimdilik, tabii bunlar birazdan kaldırılacak ama şimdilik şöyle bir, şöyle de iki adet daha şey koyayım. İşletme koyayım da buradaki ihtiyacımız da biraz azalsın, sanayi işletmesi yapabiliyoruz diyelim insanlara. Hop, bakınız şurada da tren yolumuz var. En azından bunları bir resmedelim. Sanırım ama iki bin iki yüz hedefimize ulaşacağız. Fakat buradaki geriye kalan şeyleri hemen çat diye yapamayacağız diye düşünmekteyim işin aslı. Şimdi şuradaki dönemeç yerine de biz birazcık daha ev imkanı koyalım. Aralara şöyle, hop pardon, şöyle, şöyle, şöyle dükkan, dur köşe kafe olsun, şöyle dükkancıklar imkanı verelim. Ama şurayı da şöyle kapatalım. Evet, güzel. Şimdilik para yavaş yavaş artık kazanılıyor. Hazır imkan varken de borcumuzu bir kapayalım. Borçsuz devam edelim. Ee, ve hemen borç alalım. Niye borç alıyorum? En azından buradaki bazı yer işletmecikleri yapmak. Mesela güzel, hala mezarlık açılmamış. Mesela buraya ilk önce okul imkanını yapayım. Mesela şurada bir okul olsun. Ortaokul sığıyor mu? Tüh. Buraya da sığmıyor. Tüh. Şu araya da tam sığmıyor. Bu mesela üzdü. Şu beni üzdü. Şuraya sığıyor mu? Güzel. Bu araya sığıyormuş. Demek ki ben bu oraya koyarak tamamen kapayabilirim. O zaman biz şuraya okulu koyalım. Ve bakalım. Şahane. Şuradaki arkadaşlar yeterince mutlu olmadı. Taşı, taşısak ne oluyor? Parayı bol bulduk, taşıyoruz. Güzel. Herkes mutlu. Kimsenin bir derdi yok. Bakınız evlerde yükselmeler var. Demek ki gelirimiz hemen çat diye artacak. iki bin yüz elli ikide nüfusa geldik. Bir de ek olarak şöyle de bir sağlık ocağı koysak. Hemen şuraya. Mutlu. Ortalama sağlık oranımız da artı verdi. yüzde yetmiş üçe çıkardık. Hatta yetmiş dört yetmiş beş diyorken o öyle artı duracak. Ve ek olarak Ve ek olarak bir adet de parkçık atı versek. Mesela şöyle small playground olsa. Bu da sallıyorum. Gayet burayı da kapsıyormuş. Bir tane de şöyle atalım. Şehrin en azından ilk küçük parkçığı oluversin. Tabii kimseye bir derman olmadı bu da. Şöyle small park'ta sığdırabiliyor muyuz? Yanında da şöyle bir parkı olan şöyle ufak bir işletmecik haline geliverdi. Buradan da şöyle ufak bağlantıları atalım. Şuradan tabii Road Guidelines'da grid'i de kaldırayım. Gel kardeşim buraya. Gel kardeşim buraya. Fena değil. Herkes mutlu. Birazdan burayı da güzel ağaçlarız ve güzel. E, hedeflerden birisi daha tuttu. Nüfusu geldik. iki bin iki yüz yaptık. Ve bazı toplu taşıma imkanlarımız çıktı ki bunları bir sonraki bölümde yapacağız. Hatta baya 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 bir şeyler çıktı. Direkt yollar, toplu taşımalarla ilgili. Bunlar bizler için güzel haberler. Ama şimdi hop bir de hazır ek para da gelmişken biz şöyle sağlam borçlarımızı da kapata duralım. Ee, burada itfaiyemiz yoktu. on iki bin. Hızlıca kazanırız biz o iki bini. Şuraya da bir adet itfaiyeyi atalım. Yalnız şurası fena olmamış ya. Çünkü bakın bu taraf yanıyor. Öbür taraftan şimdi araçlar yaldır yaldır gelmeye çabalayacak. İyice de bakınız buradan dolaşacaklar, buraya gelmeye çabalayacaklar. Biz onları fazla yormuyoruz. Tam şuraya bir tane itfaiyeyi atıyoruz. Herkes bakınız gayet mutlu. Hazard. Buradaki tehlike oranımız da oynamadı. Sanırım muhtemelen buralarda kalan ağaçlardandır ki aa bakınız biz bu aşağıya da koymamışız. Demek ki bu aşağılara da yapacağız. Ama bizim önceliğimiz ilk başta buradaki, ee, kısmı toparlamak. Gerisi zaten hızlıca bir şekilde atacak. Arslan Mahallesi şimdilik, ee, bunlardan birazcık uzak kalıversin. Şimdi hazır bir miktarcık para daha gelmişken hop, bakınız burada farklı yerleşim yapı imkanlarımızdan var. Biz şurada çocuk okul parkı var. Parkın şuraları da gerçi bir şeyler koyarız tahminen ama şuraya iyi kötü bir park atsak mesela Park with Trees. Gerçi buraları yanlar, yandaki deniz yapılarıyla hallederim diye düşünmüştüm. Atıyorum. Bundan şuraya bir atsak. Bir sürü kişinin Durumuna bakınız. İyi kötü derman oluverdik. İkinci park da burada oldu. Şimdi bunların etrafı da güzel bir şekilde ağaçlanacak. Atıyorum okul. Okulun civarında ne olur mesela? İlkokul orası. Biz oraya şöyle geç bakalım. Gişeyle işim yok şimdilik. Small playground. Şöyle hemen yanında. Genç öğrenci arkadaşlarımız için şöyle bir parkçık oluverse. Güzel. Hemen arkalarında bir tane de basket sahası olsa. Tam şurada. Bakın buralar parktan böyle çıldırıyor. Gayet mutlu. Oo, bu arada ilk ölümler de baş gösterdi. Demek ki bizim bir de bir yerlere mezarlıklar dikmemiz lazım. Şimdi bunların da önüne geçelim. Okulun yanına olmasın. Bir tane koyacağız gerçi. Şunu diyorum böyle olmadı. Şuraya koysak ne olur? Bu tarafı kaparız toptan. Buranın mezarlığı iş görsün. Bir yandan şu arkaya atalım. Ne bileyim mesela mezarlık tam şurada olsun. Ki gelecekte bu taraflara doğru yayılırsak onlara da hizmet vermiş olacağız. Sonra biz mesela devam edelim. Hazır madem parayı çektik. İtfaiyemiz, burada sağlık ocağımız şeyi var. Bir de o zaman ortaokul atalım. Artık o da buraya gelecek. Bakıyoruz. Herkes gayet güler yüzlü. Şuraya sığdıramadık. Buraya hiç sığmadı. Şöyle koyamadık. Ama bari buraya atalım. Bu da olmadı. Not enough money. yirmi dört bin. Neyse okulu oraya bir şekil atacağız. Sıkıntı yok. Gerekirse şu kolejden koysak. Mesela şurada şöyle bir güzel sanatlar kolejimiz var desek. Nereye kadar güldürürüz? Güzel. Bu da bu tarafa destek veriyor. İki tarafı da iyi kötü kapadık. Şimdi şöyle aşağı. Burada ne vardı? Bu nedir? Medical Clinic, polis istasyonu. Tamam. Biz buradaki vatandaşımızın hemen arka tarafına onlara yakışır bir park atabiliyor muyuz? Bu büyükten olmadı. Demek ki iki adet küçüğün gideri var burada. Playground değil. Şöyle bir. Şöyle de iki. Şık. Peki burada itfaiye yoktu. Bir de itfaiyeyi attık mı şu aşağıya? on iki bin parayla o da olacak.
Paramız gelsin. Attım abi seni de, kusura bakma. Güzel. Evet, şehrin hizmetlerini bence hızlıca güzel bir şekilde sarabildik. Tabii bu bölgeleri ileride ağaçlandırdığımızda gayet canavar gibi güzel bir şey haline gelecek. E güzel. Hedeflerin ana kısmı halloldu. Okulu hallettik, ortaokul oldu, sağlık ocağımız oldu, nüfusu hallettik. Yani hem şurası en azından temel işleri görebilecek bir seviyeye çıktı. Hem de bu taraf gayet e, fena olmayan bir seviyeye çıktı. Demek ki e, biz bir miktar para kazanınca artık şu aşağıdaki hafif bu eğimli bölgede de bazı şeyleri yapabileceğiz. En azından şu anki gözüken durumda o. Mesela bu aşağı yol yapısını iyice ayarlayacağız. Şuradan atıyorum, şu civardan bir yerden bir tür bağlantı vereceğiz. Ve geriye kalanı bir şekilde akacak. Ama aşırı da yoğunlaştırmayacağız demek ki burayı. Mesela sekiz yüz para var. Ben olsam şöyle bir aşağı hafif bir işaret koyardım. Şu araya da kapanacak mapanacak her neyse. Şimdi para bir yandan akıyor. Hatta biz yine kendimizi eskisi gibi sıkıştıralım. Zamanı yavaşlatalım. Ve buraya şöyle yaklaşık şöyle bir şeycikler yaptıralım. Hıh. Güzel, burası bence bu kadar yeterli. Hıh. Ay tüh, böyle yamuk olsun da istemiyorum. Şimdi buradan şu tutacakların da hepsini açalım ki ee, sıkıntısız böyle aka dursun. Ama aynı <laughs> embelliği de yapıverdim haliyle. Güzel. Bu arayı hallettik. Şu ortası böyle büyük bir boşluk olsun. Yine bizim bazı şeyleri yaklaşık yapabileceğimiz diyelim. Bu arası böyle fena değil. Şöyle buradan da buradan da şöyle gelse. Şöyle serbest stilde de döndüreyim. Hı. Burada da hatta şöyle küçük şirinlikler yaptıralım. Ama bunu net bununla yaptıralım. Çok oldu.
Burası da böyle bölüne dursun. Zaten bu aralarda da çok da böyle ciddi bir yapı yok. Ama tabii yolun akışkanlığı prensibine tam uymadı. Yani prensibime diyeyim. O zaman burada da benzer benzer girişi yapıp hı, güzel, fena olmadı. Suyu var mı burasının? Şöyle en uçtan mümkün olduğunca fazla bölgeden de suyu atıyorum. Güzel, suyu var. O zaman şimdi binaları da var. Güzel. Şimdi şu araya da şöyle birkaç dükkancık atalım. Şunlar yeşillik kalsa. Şimdi şöyle buraları da boş, hazır boş bulduk. Şöyle bir değerlendirelim. Hı. Sanırım buradaki şu tepe yüzeye de birazcık daha yerleşeceğiz. Artık altına da, e, yeni yapıcıklar koyarız. Tabii muazzam bir miktar para kaybediyoruz. Sıkıntı yok. Bunların her biri, e, hızlıca telafi edilebilir. Şimdi yerleşim yeri ihtiyacımız tabii ki, e, azaldı. Çünkü yeni yerleşim yerciklerini de kurduruyoruz hemen. Ama böyle engebeli yere de bir şeyler yapmak haliyle zor. Gerçi gelen evler çatır çutur hemen hızlıca yükselmekte. Bir üst seviyeye ulaşmakta. Kademe kademe fena olmamış ya. Biz bunun etrafından dolaştırdık mı evleri? Buralar anca zaten ev olur. Şöyle gelsin ama şu araya hiçbir şey gelmesin. Şu arayı da dolduralım. Hadi şurası da köşe burger gibi bir şey kapalı olsun. Güzel. Gündüz olunca buradaki kayıplarımız haliyle azalıverecek. Şimdilik normal. Bakalım bizim yine elektrikleri, suları gidiyor mu hızlıca? Onları kontrol ediyoruz. İyi, elektriği var, suyu da var. Elektrik, mevcut elektrik gayet gayet fazla fazla yetecek.
Zaten geliri de hafiften sıfırla, gideri de hafiften sıfırlanıyor. Fena değil. Bakınız şimdi bir sonraki seviye için dört bin dört yüz nüfusa ihtiyacımız olacak. Bu zamanda da artık turizme özelleşen ve otoyol yapıları falan geliyormuş. Daha fazla kişiye hizmet veren yapılarımız gelecek. Yani evet, daha güzel, daha şirin şeyler olacak. Şimdi ne oluyor? Yeni işletme kuruluyor. İşletmeye göre yeni evler kuruluyor diyorken böyle dalgalı bir tür, e, yerleşim rejimimiz mevcut. Bir yandan da kontrol ediyoruz. Evet, şu an şehir genel olarak değersiz. Hmm, bakınız burada çöp, çöp problemimiz varmış. on altı bin para olunca bu çöp işini halledeceğiz. Okullar şey fena değil. Evler yüksek. Mutluluk. E, mutluymuş şehir. Niye bana mutsuz dedi ilk başta? Postane yok. Ve buralarda da hangi balıkları yapabileceğimiz salmon, hangi balıksa artık ondan üretebiliyormuşuz. Yani çok da anlaşılan balıklık şey yok. Şu ileride de küçük bir göl var. Hani burada balık işine fazla giremeyeceğiz. Buralar zaten bakınız yükseklik bilgisi. Yükseklikler nasıl değişiyor? Şurası müthiş ötesi bir ova. Şurada ovalarımız var ama geriye kalan yerler tepecikler tepecikler. Tam tercih şeyi değil. Şimdi insanlar yavaş yavaş yükseltiyorlar evleri şeyleri. Bizim bu arada üçüncü yeri alma düşüncemiz de vardı. Üçüncü yeri de hatta ben şimdi net bir şekilde alayım. Biraz net bir şekilde aldık. Burası. Böylece amacımız şu oldu. Ee, bir önceki yayında da kabaca anlatmıştım ama ben şimdi şu bölgeyi zaten tarım amaçlı kullanacağız. Geriye kalanda da böyle düşük düşük işte apartman olmayan evcikler olacak burada. Muhtemelen bu bölgeye apartmancıkları yapacağım. Yani burada işte te-, otoyol çıkışım olacak. Otoyol çıkışımdan buraya verecek. Ee, ve bu bölgede işte çiftlik bölgesi olacak bizim için. Hatta yolun şu karşı tarafına veririz. Buraya da başka bir işletme şeyi olur. Karşılıklı buradan da bağlanıp artık otoyol hattından yardırıp giderler. Yalnız şurası da bir tür göl bölgesi gibi bir şey olacak. Herhalde şurada bir sınır çekeriz. Buralara da biraz hmm, lüksümsü bir tür yerleşim şeyi yaparız. Veya bu dağ diplerine apartman yaparız. Böyle göl, apartman, dağ gölgesinde apartman yapılarımız olur. Ama bunların her biri, e, gelecek yayındaki bizlerin problemi.
Anlaşılan bir sonraki yayının teması belli oldu. Sanayi taşımak. Her neyse arkadaşlar, bugün izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Ee, gelecek yayınlardan haberdar olmak için ee, abone olmayı unutmayın diyorum. Bir dahakine güzel bir ışıkta yayın yaparız. <laughs> Her neyse, bir sonraki yayına kadar kendinize iyi bakınız. Bay bay.